Herkese merhaba. Bu videomuzda veri toplama ve değerlendirme konusunu işleyeceğiz. Bu konuda öncelikle bilmemiz gereken bazı terimler var. Bu terimler çetele tablosu, sıklık veya sayı tablosu diyoruz buna ve nesne grafiğinin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor çocuklar. Çetele tablosu çocuklar, çetele tablosunda her bir veriyi bir çizgiyle göstereceğiz. Çizgiler beşerli olacak şekilde gruplandırılacak çocuklar. Sıklık tablosunda yani sayı tablosunda verileri çocuklar sayılarla ifade edeceğiz. Evet, sıklık tablosunda verileri sayılarla ifade edeceğiz. Nesne grafiğinde ise verileri resim veya şekillerle, sembollerle göstereceğiz çocuklar. Şimdi bunları bir örnek üzerinde anlatınca çok daha iyi anlayabileceksiniz. Ee, eğlenceli bir konu, eğlenceli olduğu kadar da aslında e, basit bir konu çocuklar. Şimdi e, örneklerimize geçebiliriz. Evet çocuklar, konumuzu bir örnekle hemen pekiştirmeye çalışalım. Serkan öğretmen sınıf süslemek için dokuz kırmızı, üç sarı ve on iki pembe balon aldı. Serkan öğretmenin aldığı balonları çetele tablosu, sıklık tablosu ve nesne grafiği şeklinde gösterelim. Çocuklar, e, burada ben size üç tane tablo, iki tane tablo, bir tane e, nesne grafiği e, yapmak için çizimimi yaptım. E, şimdi bunların üzerinde size konuyu anlatmaya çalışacağım. Çocuklar, öncelikle çetele tablosunu oluşturalım. Hemen şuraya çetele tablosu yazalım. Evet. Çetele tablosunda çocuklar tanımımız neydi? Her bir nesne bir çizgiyle gösterilecekti ve aynı zamanda beşli gruplar halinde olacaktı çizgilerimiz. Evet. Şimdi şöyle yapıyoruz. dokuz kırmızı. Ne yapıyoruz? Her bir nesneyi bir çizgi halinde göstermemiz gerekiyordu. bir, iki, üç, dört. Her bir grup beşliydi. Beşinci çizgimiz böyle olacak çocuklar. bir, iki, üç, dört. Bir de yatay çizgimiz var. beş. Kaç tane kırmızı vardı? dokuz tane kırmızı vardı. O zaman dört çizgi daha çizmemiz gerekiyor. bir, iki, üç, dört. Toplamda çocuklar gördüğünüz gibi dokuz tane çizgi çizdik. Bu şekilde yapılırsa biz buna ne diyeceğiz? Çetele tablosu diyeceğiz. Sarı balon kaç tane vardı? üç tane vardı. Dolayısıyla üç tane çizeceğim çocuklar. üç çizgi çizeceğim. bir, iki, üç.
Evet, sarı balon üç tane olduğu için üç çizgi çizdim. Pembe balon çocuklar on iki tane vardı. on iki tane ne yapacağız? iki tane beşli grup, bir tane ise ikişerli iki çizgi çizmemiz gerekecek. Hemen yapalım. bir, iki, üç, dört, bir de yatay çizgimiz beş. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, on oldu. on bir, on iki. Evet. Çocuklar bu şekilde gördüğünüz tabloya biz ne diyeceğiz? Çetele tablosu diyeceğiz. Tablonun ismini yukarıya yazıyoruz. Balon rengi veya alınan balonların rengi şeklinde yazabilirsiniz. Mutlaka tablo ismini belirtmeniz gerekiyor ve çetele deyince çizgi çizilmesi gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Ve aynı zamanda e, çizgileri beşerli grup halinde yapmamız gerekiyor. Ha, dört ise dört kalacak veya üç ise üç kalacak. iki ise iki kalacak. Ama beş oldu mu bu şekilde olması gerekiyor çocuklar. Çetele tablosuna dikkat etmemiz gereken yer burası. Evet, sıklık tablosu veya sayı tablosu çocuklar. Hemen altına yazalım. Sıklık veya bazı kaynaklarda sayı tablosu diye de geçiyor. Yine tablonun ismini yazıyoruz çocuklar. Balon rengi veya alınan balonların rengi e, yazabiliriz. Adı üzerinde sıklık veya sayı, sayı tablosu. E, alınan balonların hangi renkte ise sayılarını karşılarına yazacağız çocuklar. Kırmızı dokuz tane, hemen dokuz yazdık. Sarı üç tane, hemen yazdık. Pembe on iki tane, hemen pembenin karşısına on iki yazdık. Evet çocuklar, bu şekilde de e, oluşturan tabloya bir sıklık tablosu veya sayı tablosu diyoruz çocuklar. Tabloların nasıl oluştuğunu bilmemiz gerekiyor. Çünkü e, bir de bunu okumamız da gerekiyor. Bunlarla ilgili sorular çözeceğiz. Mesela tablo vereceğiz veya grafik çizeceğiz. E, onlarla ilgili çeşitli çeşitli sorular sorup o sorulara cevaplar bulacağız. Ha, o sorulara cevapları bulurken de ne yapmamız lazım? E, tablomuzu veya grafiğimizi e, anlamamız, e, çözmemiz gerekiyor çocuklar. Şimdi grafik, nesne grafiğimiz çocuklar. Yine aynı şekilde grafiğin ismini yazıyoruz. E, balon rengi diye. E, çocuklar buraya biz dikey, buraya da yatay diyoruz. Dikey çizgide çocuklar balon sayısını belirtmiş. Yatay çizgimiz ise e, pardon balon sayısı şurası balonun rengi olması gerekiyor çocuklar. Yanlış yazmışım. Balon rengi diyelim.
Evet. Dikey çizgimiz balon sayısını, yatay çizgimiz balon rengini belirtiyor çocuklar. Şimdi ne yapacağız? Ee, nesne grafiğinde ne demiştik? Sembol, şekil, herhangi bir e, nesneyi oraya çizebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken çocuklar, özellikle sorularda karşımıza çıktığında dikkat etmemiz gereken olay ne? Bir nesne, çizilen bir nesne kaçı belirtiyor? Kaç şekli belirtiyor? Yani e, mesela ben buraya üçgen çizeceğim ama bir üçgen e, üç tane balonu temsil edecek. Bazı sorularda e, bir yuvarlak e, beş tane ineği belirtecek mesela. Veya her şekil bir nesneyi belirtecek. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla burada e, öncelikle şeyimizi yazalım biz. Renklerimizi hemen altına yazalım. Şurada kırmızı, sırasıyla gidelim. Sarı ve pembe çocuklar. Evet. Dikkat etmemiz gereken, yine diyorum, mutlaka şöyle alta yazar. Her, her sembol ve her şekil üç nesneyi belirtir diye e, mutlaka not düşülür çocuklar. Burada hemen e, başlayalım çözümümüze. Kırmızı balonumuz dokuz tane var çocuklar. Biz de grafiğimizin altına bence şeyimizi yazalım. Her şekil şöyle not düşelim. Her şekil üç balonu gösterir diyelim. Evet. Şimdi kırmızı çocuklar kaç tane vardı? dokuz tane kırmızımız vardı. Her şekil üç tane gösterdiği için üç, altı, dokuz. Evet. Bir üçgen, burada her şekil derken hemen şeklin yerine üçgen de çizebiliriz çocuklar. Her şekil üç balonu gösterir. Burada da gördüğünüz gibi üç, altı, dokuz. Kırmızı dokuz tane var. Sarı üç tane olduğu için her şekil üç tane balonu gösterdiği için bir tane çizeceğiz. Pembe on iki taneydi çocuklar. üç, altı, dokuz, on iki. Evet. Gördüğünüz gibi bizim nesne grafiğimizde çocuklar bu şekilde olmalıdır. Hemen burada pratikte birkaç soru yöneltmek istiyorum size. Mesela e, şu nesne grafiğimizle ilgili birkaç soru hemen söyleyelim.
İşte en az alınan balon ile en fazla alınan balonun toplamı kaç balon eder diye bir soru geldiğinde bakın en az alınan hangisi? Sarı. En çok alınan hangisi? Gördüğünüz gibi pembe. Kaç tane? on iki tane. En az alınan kaç? üç. Toplamını sormuştum. on iki artı üç eşittir on beş. Veya şöyle olabilir. Ee, işte nesne grafiğinde belirtilen e, bilgilere göre toplam kaç balon alınmıştır? Hemen bakıyoruz. Kırmızı kaç tane? dokuz tane. Sarı kaç tane? üç tane. Pembe kaç tane? on iki tane. Hemen topladığımızda on iki, üç daha on beş, dokuz daha yirmi dört. yirmi dört balon alınmıştır. İşte grafiği okuma buydu çocuklar. Yani olan verilen bilgiyi, grafikte verilen bilgiyi kullanabilmek. Ve bununla ilgili birçok soru var. Önümüzdeki e, sorularda biz bunların üzerinde e, duracağız çocuklar. Evet, bu sorumuzda çocuklar bir okuldaki e, ikinci sınıfların mevcutlarını vermiş. Bize bu mevcutları çetele tablosunda, sıklık tablosunda ve e, nesne grafiğinde göstermemizi istemiş. Şimdi şöyle yapıyoruz. E, çetele tablosunda gösterirken iki A sınıfı on beş kişiymiş. Ne yapıyoruz? E, dört tane çizgi çizdikten sonra çocuklar bir tane yatay çizgi. beş öğrenci. Aynı şekilde beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on öğrenci, on beş öğrenci çocuklar. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Çetele tablosunu bu şekilde oluşturuyoruz çocuklar. iki B on iki kişiymiş çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki olduğu için on bir, on iki. Gördüğünüz gibi. İkinci sınıfı dokuz kişiymiş çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. iki D sınıfımız on iki kişiymiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Çocuklar çetele tablosu oluşturmak bu şekilde. Bize çetele tablosu verilirse biz bunu bu şekilde yazmamız gerekiyor. Ne yapacağız? Hemen iki A'yı yazıp sayacağız. beş, on, on beş. Karşısına on beşi yazacağız. Ve iki B'yi yazacağız. Kaç? beş, on, iki de burada on iki. Hemen iki B'nin karşısına on iki şeklinde yazmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi tablo isimlerini unutmuyoruz. Öğrenci sayısını belirtiyor. Şimdi de sıklık tablosu, yani sayı tablosu çocuklar. iki A on beş öğrenciyi de hemen Yazıyoruz. iki B on iki öğrenciydi. iki C dokuz öğrenciydi. Ve iki D on iki öğrenci. Sıklık tablosu yani sayı tablosu da bu şekilde oluşturabiliyoruz çocuklar. Bize çetele tablosunu verip de sıklık tablosuna çevirmemizi isteyebilir. Ne yapacağız? Bu tabloyu okuyup buraya hemen sayısal ifadelerini yazacağız. Nesne grafiği çocuklar. Grafiğin ismi öğrenci sayısı. Dikey olan çizgimiz öğrenci sayısını, yatay olan çizgimiz sınıfları gösteriyor. Yine diyoruz mutlaka grafiğin altında her şeklin kaç öğrenciyi gösterdiği veya kaç nesneyi gösterdiği yazar çocuklar. Evet, hemen bakalım. iki A on beşti çocuklar. on beş öğrenciydi. Her nesne, her şekil üç öğrenci gösterdiğine göre üç, altı, dokuz, on iki, on beş. iki B öğrencimiz sayısı kaçtı? on iki idi. üç, altı, dokuz, on iki. Zaten dikkat edeceğiniz on ikiye kadar yaptık. iki C dokuz kişiydi. üç, altı, dokuz. iki D sınıfımız on iki kişiydi. üç, altı, dokuz, on iki diyor çocuklar. Nesne grafiğini de e, oluşturmak bu şekildeydi çocuklar. Evet. Bir çiftlikteki hayvanların sayısını gösteren grafiğe göre aşağıdaki soruları cevaplandıralım. Evet, grafiğimiz burada çocuklar. Sorularımızda altı sorumuz burada. Grafiği iyice inceleyip yorumlamamız gerekiyor ki bu soruları yapabilelim çocuklar. Grafiğimizin ismi ne? Çiftlikteki hayvanlar. Dikey olan çizgimiz hayvan sayısını, yatay olan çizgimiz hayvanları gösteriyormuş. Ee, hangi hayvanlar varmış çiftliğimizde? Bakıyoruz. At, inek, kaz, hindi, tavuk. At kaç taneymiş çocuklar baktığımızda bir kutu var ve burada notumuz var tabii. Notumuzu önce okuyalım. Her kare beş hayvanı göstermektedir. Her kare beş hayvanı göstermektedir. At çocuklar bakıyoruz ata kaç tane at varmış? Baktığımızda bir kare olduğuna göre beş tane at varmış. İnek sayımız şöyle üzerine de çocuklar şöyle çok da büyük olmayacak şekilde de yazabilirsiniz. İnek kolaylık sağlar. Soruların çözümünde bize kolaylık sağlar. İneklerin sayısı beş, on, on beş. Hemen şuraya on beş yazalım. Kazların sayısı on tane. Hindilerin sayısı aynı şekilde on beş tane. Ve tavukların sayısı yirmi tane çocuklar. Grafiğimizin ismi çiftlikteki hayvanlar. Hayvan sayımız hayvanları gösteriyor. Burayı hemen sayılarını üstlerine yazalım küçük küçük bir şekilde. Her karemiz, her kare beş hayvanı göstermekteymiş. Şimdi ben soruların cevaplarını alta doğru yazmaya çalışacağım. En çok ve en az olan hayvanların sayısının toplamı kaçtır? En çok ve en az olan hayvanların sayısının toplamı diyor. En çok olan hayvanımız hangisi çocuklar? Bakıyoruz tavuk. Kaç tane? yirmi tane. En az olan kaç tane? At. beş tane. Ne istemiş bizden? Toplamını. O zaman şöyle yapalım. Cevap bir diyelim. yirmi tane tavuğumuz var. beş tane atımız var. Toplamını sorduğuna göre topladığımızda beş toplam yirmi beş edermiş çocuklar. En çok ve en az olan hayvanların toplamı yirmi beşmiş. Soru iki. Kaz ve hindilerin toplamı kaçtır? Hemen bakıyoruz. Kaç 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 taneymiş? on. Hindi kaç taneymiş? on beş. Neyi sormuş bizden? Toplamını sormuş. Hemen yapıyoruz. Cevap iki diyelim. Cevap iki. Kaz bir daha bakalım kaç tane? on tane yazıyoruz. Hindi kaç taneydi? on beş tane yazıyoruz. Toplamını sorduğuna göre toplamına yirmi beş tane diyebiliriz çocuklar. Üçüncü sorumuz. İki ayaklı hayvanların toplamı ile evet, iki ayaklı hayvanların toplamı kaçtır diyor. Hemen bakıyoruz çocuklar. İki ayaklı olanlar hangileri? Kaz, hindi, tavuk. Bunların toplamını istiyor bizden. Cevap üç diyelim. Cevap üç diyelim hemen. Kaz on tane, hindi on beş tane ve tavuk yirmi tane. Toplarsak cevabını kırk beş olarak buluruz çocuklar. Yani iki ayaklı hayvanların sayısı kırk beşmiş çocuklar. Dördüncü sorumuz, dört ayaklı hayvanların toplamı kaçtır demiş. Dört ayaklı olan hayvanlar at ve inek çocuklar. Hemen cevap dört diyelim buraya. Cevap dört. İneklerin sayısı on beş. Atların sayısı beş. Toplarsam dört ayaklı hayvanların sayısını yirmi olarak bulurum.
Tamamen çocuklar ne yaptık? Grafiği okuyoruz. Grafiği okuyup oradaki verileri, sayıları problemin çözümünde kullanıyoruz çocuklar. Beşinci sorumuz, iki ayaklı hayvanların sayısı dört ayaklı hayvanların sayısından kaç fazladır? Bize eğer şu iki soru sorulmadan önce, şu iki soru sorulmadan önce beşinci soru sorulursa çocuklar, biz ne yapmamız lazım? üç ve dördüncü soruları beşinci sorunun yerine çözmemiz lazım. Yani şunu demek istiyorum. Cevap beş diyelim. Önce iki ayaklı hayvanların sayısını bulacağız. Yani on, on beş ve yirmi. Topladığımda kırk beş. İki ayaklı hayvanların sayısı. Sonra dört ayaklı hayvanların sayısını bulacağım. Dört ayaklı hayvanlar inekle attı. on beşte beş diyoruz. Toplamımız yirmi. Ne istemiş bizden? Diyor ki iki ayaklı hayvanların sayısı dört ayaklı hayvanların sayısından kaç fazladır? O zaman iki ayaklı hayvanların sayısını yazıp dört ayaklı hayvanların sayısını çıkartıyoruz çocuklar. Hemen beş ve iki. Cevabımız yirmi beş olacaktır çocuklar. İki ayaklı hayvanların sayısı dört ayaklı hayvanların sayısından yirmi beş tane fazlaymış. Altıncı sorumuz. Altıncı sorumuzda ne diyor? Çiftlikte toplam kaç hayvan vardır? Hemen altıncı cevap altı diyoruz. Cevap altı diyoruz. Sırayla yazalım çocuklar. At beş tane. İnek on beş tane. Kaz on tane. Hindi on beş tane. Ve tavuk yirmi tane. Alt alta yazıyorum hayvanların sayısını, topluyorum çocuklar. beş, beş daha on, beş, beş daha on beş. on beşin beşi elde var bir diyoruz. bir, bir daha iki, bir daha üç, bir daha dört, iki daha altı. Demek ki çiftliğimizde toplam altmış beş tane hayvan vardır çocuklar. Burada mesela bir soru daha sorulabilir. Çiftlikteki e, sayısı eşit olan hayvanlar hangileridir? Evet, çiftlikte sayısı eşit olan hayvanlar hangileridir? Baktığımızda çocuklar on beş burada, on beş burada. Hangileriymiş? İnekle hindinin sayıları birbirine eşitmiş çocuklar. Bu gibi sorular da e, bu grafikten sorulabilir.
Bu videodaki son sorumuz çocuklar. Bir çetele tablosu verilmiş bize. Tablomuzun ismi satılan giysiler, tişört, gömlek ve pantolon satılmış ve çetele tablosu şeklinde gösterilmiş çocuklar. Biz burada ne yapıyoruz? Öncelikle kaçar tane satıldığını hemen karşılarına e, yazalım çocuklar. E, isterseniz buraya, isterseniz buraya yazabilirsiniz. Bakıyoruz. Her bir grup beş demekti. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş çocuklar. Tişört yirmi beş tane, gömlek on beş tane ve pantolon yirmi tane. Bununla ilgili yedi tane sorumuz var. Sırayla çözelim çocuklar. En çok satılan giysi hangisidir diyor birinci soruda. Baktığımızda sayılara çocuklar biz sayıları e, karşılaştırabiliyorduk veya sıralayabiliyorduk. İlk dönem bunu öğrenmiştik. E, baktığımızda satılan e, giysi miktarlarına e, bizden en çoğu sormuş. En çok çocuklar yirmi beş tane ile tişörttür. Dolayısıyla doğru cevabımız çocuklar A seçeneğidir. İkinci sorumuz en az satılan giysi hangisidir diyor. Baktığımızda en az satılan on beş tane ile gömlektir çocuklar. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Üçüncü soru en çok ve en az satılan giysi arasındaki fark kaçtır? Hemen sorularımızı çocuklar işlem yapmam gerekiyorsa burada hemen çözeceğim. Diyor ki en çok ve en az satılan giysi arasındaki fark. En çok satılan tişört yirmi beş tane. En az satılan gömlek on beş tane. Arasındaki fark dediğine göre çıkarma işlemi yapıyorum. beşten beş çıkarsa sıfır, ikiden bir çıkarsa bir. Aradaki fark kaçmış? onmuş. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Dördüncü sorumuz satılan tişört ile pantolonun toplamı kaçtır? Satılan tişört ile satılan pantolonun toplamı kaçtır? Hemen bakıyoruz. Tişört kaç tane? yirmi beş tane. Pantolon, diğeri pantolondu. Kaç tane? yirmi tane. Toplamını sorduğuna göre toplama işlemi yapıyorum. beş, dört. Doğru cevabımız çocuklar. Hemen kırk beş diye cevabını verebiliriz. Cevabımız C seçeneğidir. Beşinci sorumuz satılan pantolon sayısı satılan gömlek sayısından ne kadar fazladır diyor. Satılan pantolon sayısı satılan gömlek sayısından ne kadar fazladır? Pantolon sayımız yirmi, gömlek sayımız on beş. Pantolon sayısının gömlek sayısından fazlasını sorduğu için pantolon sayısından gömlek sayısını çıkartıyoruz. Sıfırdan beş çıkmaz. Komşudan bir onluk alınca komşumuz bir kaldı. Birler basamağımız on oldu. ondan beş çıkarsa beş. birden bir çıkarsa sıfır. Demek ki aradaki fark kaçmış? beşmiş. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Altıncı sorumuz, toplam satılan giysi sayısı kaç tanedir? Toplam satılan giysi sayısı kaç tanedir? Çocuklar giysi sayılarımızı sırasıyla yazıyoruz. yirmi beş tane tişört satılmış, on beş tane gömlek satılmış, yirmi tane pantolon satılmış. Topluyorum. beş, beş daha on, onun sıfır elde var bir, bir, iki daha üç, bir daha dört, iki daha altı. Toplam satılan giysi sayımız kaçmış? Çocuklar altmışmış. Doğru cevabımız çocuklar C seçeneğidir. Son sorumuz, satılan giysiler en fazla olandan en az olana doğru sıralanırsa. Çocuklar yani bize ne demiş? Bu satılan giysilerin sayısını büyükten küçüğe doğru sırala demiş. Evet, önce büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Çocuklar yirmi beş hepsinden büyüktür. yirmi beş büyüktür. yirmi on beşten büyüktür. yirmiden diyoruz. O da büyüktür on beşten. Satılan giysilerin sıralaması bu şekilde çocuklar. yirmi beş büyüktür yirmi, o da büyüktür on beş diyoruz. Bize ne sormuş? Dikkat ediyoruz. Son sıradakini soruyor. Yani en az satılanı soruyor çocuklar. En az satılan on beş tane ile gömlektir değil mi? O zaman doğru cevabımız gömlek. Yani A seçeneğimiz doğru seçeneğimizdir. Evet çocuklar, verileri yorumlama, verileri değerlendirmek de bu şekildeydi. Ee, bu konuyla ilgili bulabildiğiniz bütün soruları rahatlıkla çözebileceğinize inanıyorum. Çok eğlenceli e, bir konu. Keşke e, sınıf ortamında biz bu konuyu e, işleyebilseydik. Bakalım inşallah e, tatilimiz kısa sürer. Okulumuza e, ben öğrencilerime, öğrencilerim de bana inşallah kavuşurlar ve bu konularla ilgili sorularımızı bol bol sınıfta, sınıf ortamında çözeriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.